Bu da sessiz bir giriş. Açılacak mı şimdi? Bu ses kaldı lan. Lan. Karanlıkta çek. Karanlıkta video çekmenin zararları. Tuşlar göremiyorsunuz mesela. Gerçi göremiyorum, hissediyorum. Burada niye boşluk kaldı? Neyse, konteyner diyorum. Bir bokluk çıkmayacak umarım. Bir bokluk çıkarsa da bu oyunun Allah belasını versin. Burada mı kalmışsın lan? Lan! Dur dur, önce şurası ne? Önce şurası ne? Lan her yerde kalemini çıkarıyorsun lan. İyi ki bir emanetin var oğlum. Bu arada size hayat dersi olsun. Yanınızda emanet taşıyorum diye delikanlı sanmayın kendinizi. Hala çorbaya konulacak kadar hiyarsınız. Sanmayın yani, sanmayın. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Lan! Lan babaanneni konikliyim, çık şuraya. Ya bu müziği çok seviyorum ya. Sadece o kısmını. Aa dur, şurada gizli geçit var. Dur dur. Buraya ulaşmadan içim rahat etmez benim. Evet. Bunu normal bir trampolin oynadığını düşün. Ha yukarıda hazine var, yukarıda hazine. Lan kız kardeşim şimdi görecek lan. Kız kardeşim ne diyeyim, böyle kız kardeş mi olur I Q? Şimdi görecek oğlum şimdi. Ama önce şu kapıya girmem lazım. Lazım değil ama aslında. Ben giriyorum. Ben giriyorum. Çünkü oyunun her şeyini almak için ve videoyu on dakika yapabilmek için tabii ki. Sonra oynar geçerim, bana ne I Q. Şimdi birkaç bölüm sonra dejavu olacaksınız. Hatta bir on bölüm sonra bunun garantisini veriyorum size. Dejavu olacaksınız. Ben bu o bu sahne daha önce vardı lan I Q de çek.
Aa, dur, bu metni unutmamam lazım. Çünkü size dejavu işini orijinalinden yansıtmak istiyorum. Tamam, öyle bir niyetim yok. Hem benim işim sizlerle değil, dünyayla. Sizinle işim yok yani. Adı üstünde yani, işim yok. Buradan babalara da tavsiye veriyorum. Evet, çocuğunuz iş buldum diye sizi kandırıyorsa onun evine gidin. Evinde beş bin ya da daha fazla parça puzzle varsa muhtemelen işsizdir. Evet, bu da babalara gönderme. Tavsiye veriyorum bak, tavsiye. Arada küfür bulunabilir ama. Bir de buna lan Charlie Chaplin mı lan bu? Uydurdum sonra ama. Hani şey olur ya. Bir şeyin hikayesini yanlış bilip Allah belanı versin senin bu arada. Bir şeyin hikayesini yanlış bilip lan ne oldu? Oyun baştan başlamasın bak. Evet. Bir şeyin hikayesini yanlış bilip doğru biliyormuş gibi göstermek, sonra dalga geçerler. O ımka arkadaşlar dediğimiz ama olmayan cinsten dalga geçer. E yanlış biliyor Allah diye. Ondan işte. Bilmiyorum, aklıma geldi söyledim işte. Bahsettiğimi anlayamayanlar da boş verin, anlamanıza da gerek yok. Bu sefer de küfür var. Bir tane, bir tane, evet yine geldim buraya. Çünkü seni öldürmeden çıkamazdım değil mi? Bunu benden beklemeyin yani. Neyse, bir videonun açıklamasında da bu. Ne boktan konuşuyorum ya. Lan çık şuradan. Şimdiden altı dakika oldu.
Oo Batman. Batman'e geldik. Batman'e geldik. Hadi bakalım iddia ne? Oo bu kolay. What? İyi canı doldurma yöntemi. Ben Yaşalı öldürecek sandım. Yeşillerden toplayacakmış. Çünkü o da green diyor. Ona da İngilizce özürlüsüyüm ama. Pardon, İngilizcesi özürlüyüm ama. Bu sefer değil. Evet, bu video kesinlikle yirmi dakika olacak. Ya kitas. Ya bu bölüm ikiye mi böleyim ya? Ya senin babaanneni kon... Konukçin etmişsin. Tamam, bu sefer full konsantreyim. Ve size bunun sözünü veriyorum. Kaybedersem bu oyunu bıçaklayacağım. Bu ne boktan bir müzik ya. Ama şaka yaptım, boktan olmayabilir. Ya iddiana sokayım Batman ya. Normal oyuna top iddiası veriyor. Topu deliğe sok diye. Pardon, ım topunu deliğe sok diye. Lan valla o iddia bile daha kolay geldi lan. O iddia bile daha kolay geldi. Tamam am Kel, tamam. Bak şimdi yavaş yavaş sakinliğimizi koruyarak da. Burada öleceğim büyük ihtimal. Evet. Tamam ağzını kırayım, tamam. Lan. Lan keşke özel güç falan olsa. Ya tamam ağzını kır. Ya da yeniden doğma falan olsa bilmiyorum.
Kendini şanslı hissetmek için iki dakika yaşayıp yarım saat reklam falan izle işte, bilmiyorum. Aslında otuz saniye ama ben otuz dakikayı çevirdim. Boş vermeyin. Ya da boş verin. Yapıyor muyum? Yapıyor muyum? Bir de süre azalıyor. Süreyi takan kim? Hop. Git. Ödülünü merak ettim ama. Tabii ki yarasa. Bu bir ödül. Çünkü neden olmaz? Hmm. Kafam kaçtı lan. Olmayan bir şey nasıl kaysa bile bana sormayın. Dur dur, bunu yapacağım, bunu yapacağım. Dedim. Yapacaksam yaparım böyle işte. Dur, arkamızda bir şey falan unutmayalım da. Tamam, bu da kolaya çıkıyormuş zaten. Burada bir iskelet var ama beni korktum, çok korktum. Altım. Korkutmadı tabii ki ya. Aa, çok korktum. Aynen, korkmadım, korkmadım. Zaten duyduğunuz zaten numara olduğunu anlamaz. Korkmadım yani. Çıkarın onu aklınızdan, çıkarın. Amına. Yarasalığa binerek bir şeye gitmemiz gerekiyor. Batman bunu duysa kalpten gitmişti. O yüzden büyük bir zevkle bastım, biliyor musun? Ve şimdi şunu yapmanın vakti geldi. Buradan böyle uçup babaanneni kondik. Orada artistlik yapmaya çalıştım ve bedeli bu oldu. İşte artistlik yapanın bedeli bu oldu. Az beni örnek alın. Siz de artistlik yapın ki sizin de bedeliniz bu olsun. Yok, yapamadım ya. Ama şimdi yaptım. Evet.
Aha. Bu trambolin normal bir trambolin olduğunu sanmıyorum. Evet. Evet, orada bir delik var. Burada da yıldız verecek misin? Yok, vermeyecek. Sonlara yaklaştık. Evet. Her şey. Ve çıktı. Saat kaç bakayım? Yüzde yüz, yüzde yüz. O anlama bunu. Kral tabii. Yalnız bu yanlış bir tespit. İyi, bu bununla ilgili hiçbir sponsor sponsor yok. Ama maalesef sponsor da yok. Oo, bir bölüm kalmış. Ama daha bir ve ikisi var. Neyse boş. Şunlar olmasa hepsi yüzde yüz bak. Ne güzel gidiyor. Hepsi. Neyse onlar bonus bölüm olsun. Ve video biter. Evet, biter.